Kemal Kılıçdaroğlu C H P Genel Başkanlığından istifa etmeli mi?
E, evet, biz bir çalışmamızı yaptık. Bu çalışmada siz de şimdi tabloyu zaten e, ekranda da gösterdiniz. Burada yaklaşık yüzde altmış iki nokta dördü seçmenin e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun istifa etmesi gerektiğini ve seçimde muhalefet yaşadığını belirtiyor. yüzde otuz yedi nokta altısı ise yok efendim, yani Sayın Kılıçdaroğlu zaten süreci bir şekilde yönetti e, diyor. C H P seçmeninin, yani kendi içerisinde kırımlara bakarsak da C H P seçmeninin yüzde elli bir nokta üçü Sayın Kılıçdaroğlu'nu, bana göre çok yüksek. E, bazıları diyor ki aa, başarı var falan diyor ama yüzde elli bir nokta üçü etmeli diyor, istifa etmeli diyor. yüzde kırk sekiz nokta yedisi ise hayır efendim, e, Sayın Kılıçdaroğlu devam etmeli diyor.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun istifası gündemde. Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kaybettiği gün bir hareket çekti. Geldi masaya vurdu, buradayım dedi ve gitti. Gidiş o gidiş. Bugüne kadar Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi bir açıklaması olmadı. Ee, Galatasaray'ın şampiyonluğunu tebrik etti. Pendikspor'un birinci lige çıkmasını e, kutladı. Ama onun dışında herhangi bir siyasi mesaj vermedi.
Evet.
İlk defa bu akşam e, saat yirmi birde Sözcü T V'de olacak. E, İsmail Saymaz'ın çok ağır eleştirileri olmuştu.
Evet.
Bu akşam o soru soran gazeteciler arasında da İsmail Saymaz da olacak. Bakalım e, Kılıçdaroğlu'nun olmadığı bir ortamda esip gürleyen İsmail Saymaz o soruları Kemal Kılıçdaroğlu'na Sözcü T V'de soracak mı? Bu ayrı bir konu. E, direniyor. İmamoğlu ile arasında bir baba oğul çatışması var. Bütün bunlar nasıl ilerleyecek? Ve siz e, önce şu soruyu sordunuz galiba. Kemal Kılıçdaroğlu C H P Genel Başkanlığından istifa etmeli mi? Buyurun, söz sizin.
Evet. E, şunu ifade edeyim Hadi Bey. Yani özellikle eğer bu akşamki yayın gerçek anlamda şeffaf bir yayın olacaksa e, bütün herkesin oraya kilitlenip bakması lazım. Çünkü e, Kemal Kılıçdaroğlu en nihayetinde yüzde kırk yedi küsür e, oy almış bir e, siyasi lider. Burada da ona oy veren seçmenler buraya kilitlenecektir diye düşünüyorum ama burada seçim sürecinde e, bir malum bir e, internet yayını üzerinden yapan bir e, kişi vardı. İsmini çok buradan telaffuz etmek istemiyorum ama e, orada manipüle edip yani soruların önden verilmiş e, ve e, siyasi lider olarak sanki bir marka izlenimi oluşturmuş bir yapı da oluştu. Eğer bu akşamki televizyon kanalında e, Sayın İsmail Saymaz e, kendi söylediği söylemlerin net soruları e, karşı tarafa vermeden cevaplar ise Sayın Kılıçdaroğlu e, güzel bir program olacağını ve Türkiye'de toplumu da iyi yönlendireceklerini düşünüyorum. E, bildiğim kadarıyla resim olarak gördüm ama Sayın Uğur Dündar da sanırım bu akşamki yayında olacak. O da tepki verenlerden bir tanesiydi diye.
Oo, o zaman muhteşem bir yayın olacak.
Öyle gördüm, yanılmayayım. Araba kullanırken gördüm, yanılmayayım Hadi Hocam. E, dün gece İstanbul'dan gelirken e, görmüştüm. Ha, e, bu şeyde Uğur Dündar da yayında olacak. Eğer inşallah sorular verilmediyse, e, verilmezse bugün Sayın e, Kılıçdaroğlu'na e, ben güzel bir program olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda da bu cesareti açısından da Sayın Kılıçdaroğlu'nu tebrik etmek lazım. Yani e, gerçekten kendini sert bir şekilde eleştiren, istifa etmesi gerektiğini söyleyen iki e, gazeteci için e, böyle bir program yapmak kolay olmayacaktır kendisi için. Şimdiden başarılar dilerim kendi adıma. E, evet, biz bir çalışmamızı yaptık. Bu çalışmada siz de şimdi tabloyu zaten e, ekranda da gösterdiniz. Biz sorduğumuzda bu soruyu, sizce Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu C H P Genel Başkanlığından istifa etmeli mi? Bunlar e, üyeler ya da e, kurultay üyeleri falan değil. Bunlar e, bu seçmen kitlesi, e, Millet İttifakı'na oy veren, Emek Özgürlük İttifakı'na oy veren seçmenler bunlar. E, il bazında uyguladığımız kotaya göre yapılan bir çalışma. Burada yaklaşık yüzde altmış iki nokta dördü seçmenin e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun istifa etmesi gerektiğini ve seçimde muhalefet yaşadığını belirtiyor. yüzde otuz yedi nokta altısı ise yok efendim, yani Sayın Kılıçdaroğlu zaten süreci bir şekilde yönetti e, diyor. C H P seçmeninin, yani kendi içerisinde kırımlara bakar isek de C H P seçmeninin yüzde elli bir nokta üçü Sayın Kılıçdaroğlu'nu, bana göre çok yüksek. E, bazıları diyor ki aa, başarı var falan diyor ama yüzde elli bir nokta üçü etmeli diyor, istifa etmeli diyor. yüzde kırk sekiz nokta yedisi ise hayır efendim e, Sayın Kılıçdaroğlu devam etmeli diyor. Burada ilginç olan Yeşil Sol Parti, biliyorsunuz örtülü ittifak vardı. Aslında net bir ittifaktı belki ama burada örtülü ittifak gibi gözüküyordu. yüzde elli beş nokta ikisi e, Yeşil Sol Parti oy veren seçmenin yüzde elli beş nokta ikisi Sayın Kılıçdaroğlu'nu başarısız olarak görüyor. İstifa etmeli diyor. yüzde kırk dört nokta sekizi ise hayır efendim e, en iyi e, şu an için bizim H D P ile yani Yeşil Sol'la e, C H P çizgisinde aynı çizgide duracağını, sadece Kemal Kılıçdaroğlu'nun durabileceğini söylüyor. Onlar da istifa etmemeli gerekiyor.
Abi yalnız bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Burada esas bomba İYİ Parti. Yani yüzde seksen iki nokta bir.
Evet.
İYİ Parti'nin yüzde seksen iki nokta biri Kemal Kılıçdaroğlu istifa etmeli diyor. Zaten kazanamaz diyorlardı.
Evet.
Bir masa krizi çıkmıştı. Şimdi büyük bir ihtimalle bu ikinci bir kriz olacak.
Evet.
Önümüzdeki süreçte bu anketler işte Türkiye'nin seçimini bilen tek demeyeyim de yani en en yakın bilen Betimar'ın yapmış olduğu anket yüzde altmış iki nokta dört Kılıçdaroğlu istifa etmeli diyor. Ve İYİ Parti seksen iki nokta bir C H P elli bir nokta üç. Ama şu, şu da bir gerçek. Yani C H P'nin yarısı da hala Kemal Kılıçdaroğlu'nun kalmasını istiyor. Bunu nasıl yorumlamak lazım?
Şöyle söyleyeyim Hadi Hocam, yani e, bakın AK Parti'de bir e, Cumhurbaşkanı Erdoğan gibi bir isim var. Yani yirmi iki yılına, son yirmi yirmi iki yılına damga vurmuş e, ve tüm seçimleri kazanmış. Bakın kazanmadığı hiçbir seçim yok. yedi Haziran seçimleri belki kazanmadığı olarak görülür ama yedi Haziran seçimlerinde de en yüksek oyu almış. üç tane Cumhurbaşkanlığı seçimi geçmiş. üç puan çıkarttığında Cumhurbaşkanlığı seçimini de kazanmış. E, Sayın Kılıçdaroğlu'nun başında olduğu on iki seçimi kazanmış e, Sayın Erdoğan. AK Parti kurulduğundan beri de on yedi seçim kazanmış bir siyasi bir liderden bahsediyoruz. Ama öbür tarafa bakıldığı zaman ise e, kazanç anlamında e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimi kazanıldığı gözüküyor e, büyük olarak ve bu da başarı olarak addediliyor. Evet, e, burada bir başarı varsa bunu net olarak şunu söyleyebilirim. E, evet, Millet İttifakı'nda bir başarı oldu. Ama nerede diye sorarsanız Millet İttifakı'nın başarısı yüzde bir olmayan partilerin aldığı yüzde otuz sekiz milletvekiliyle bir başarı oldu. Ve bu başarının karşılığında da e, bu partiler e, meclis başkanlığının ilk turunda Sayın Kılıçdaroğlu'na bana göre büyük bir haksızlık yaparaktan kendi adaylarını çıkartmaları e, çok kötü bir durumda açıkçası. E, Sayın Kılıçdaroğlu hemen e, seçim bittikten sonra ilk e, sonuçta bir seçim, meclis başkanlığı sonucunda en nihayetinde bir seçim ve burada kendi adaylarını göstermeleri Kılıçdaroğlu'na verdikleri değeri de aslında gösteriyor. Ve şunu da özellikle üzerine vurgu yaparaktan da söyleyebilirim Hadi Bey. Ve kendi oyları değil. İşin ilginç tarafı kendi oyları olsa eyvallah. Gerçi Ali Babacan, Sayın Ali Babacan e, biz şu kadar oy getirdik falan diyor belki ama e, biz o oyları göremedik. Geçen sizle olan programda da söylemiştim. Ya hiç mi yok be kardeşim demiştiniz. E, oy veren var. E, kendi siyasi lider partileri e, mutlaka ki oy vermiştir. Dört tane oy gelmiştir. Oradaki oylar bakın otuz sekiz milletvekilinin mecliste karşılanması demek e, C H P'ye oy vermiş e, tabandan gelen bir oy kitlesi bunlar. Ya bu oyların hatırına insan meclis başkanlığı seçimlerinde e, ben e, C H P'nin gösterdiği adayın en azından böyle bir şey bekliyordum. Ya baktım ki aday çıkarttılar. Bu da Sayın Kılıçdaroğlu'na karşı verilen bir tepki oldu burada. Onlar da anladığım kadarıyla Sayın Kılıçdaroğlu'nun kalmasını istemiyorlar bu saat, bu saatten sonra. Onu özellikle ifade edebilirim. Ee, ve parti e, özellikle
Yani şöyle, yani ilk, ilk satışı meclis başkanlığı seçimlerinde yaptı. Deva Gelecek.
evet, sadece bir Cumhuriyet Parti herhalde, herhalde katıldı.
Saadet Partisi de öyle değil mi? Yani üçü.
Yani dolayısıyla bu e, satış başladı. İlk kazığı Kemal Kılıçdaroğlu'na meclis başkanlığı sürecinde at, attılar. Yani hakikaten ben bunu hiç düşünmemiştim. Hiç aklıma gelmemişti ama Temel amca çok savunuyordu Kemal Kılıçdaroğlu'nu. Yani en azından yani onun hatırına deseydi ki ya arkadaşlar ayıp oluyor falan deseydi yani. Çok değişmişti ya. Hani başörtülü kızlarımızı parti meclisine almıştı vesaire vesaire bir sürü şey yani.
E, gelecek anayasa değişikliğinde önümüze e, AK Parti ve M H P anayasa değişikliği iki maddeye e, ön plana yapacak. E, bakalım e, bu otuz sekiz milletvekili özellikle Saadet Partisi e, başörtüsü konusunda ne diyecek? E, ya şöyle söyleyeyim, ya çok üzücü bir durum ya, bu kadar da olmaz ki. Yani siz dedim ya, C H P'nin oyları da oradasınız ya, bunu inkar edemezsiniz. Ve ilk dakikada ilk golü siz atıyorsunuz. Ya kardeşim, e buna demokrasi denir mi Hadi Bey? Ya bunu ben demokrasi olarak görmüyorum. Yani bilmiyorum. Belki de duygusal bakıyorum bu bakışa. E, ama buradaki e, şu tablo gösteriyor ki e, bu demokrasi falan değil. Tamamen Sayın Kılıçdaroğlu'nun kendileri de defterini dürmüş. Sayın Meral Akşener zaten e, bana göre e, seçim akşamı defterini dürdü bana göre e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun. E, biliyorsunuz ki e, seçim akşamından sonra işte vay efendim oylar şöyle oldu, vay efendim işte şurada şu kadar oy çalındı, işte Anka başka bir şey yayınlıyor, işte e, Anadolu Ajansı başka yayınlıyor, sonra Anka Anadolu Ajansı aynı sonucu paylaşıyor. E, bakıyorsunuz Sayın Kılıçdaroğlu e, şeyde birinci, seçimlerde birinci, ikinci turla yargı. Sonra bakıyorsunuz hemen Anka'nın verilerinin yanlış olduğu, Anadolu Ajansı'nın verilerinin doğru olduğu çıkıyor. Yani ya buralara bakarsanız yani ciddi bir sıkıntı vardı ortada. E, bu sıkıntılı ortamdan e, buraya kadar gelmesi e, Sayın Kılıçdaroğlu için üzücü bir durum bana göre. Yani Ekrem İmamoğlu'na bakmak, bekle, beklemek lazım e, bu konuda.
Evet.
Onu ifade edebilirim. Ama Meral Akşener'le ilgili şunu söyleyeyim. Meral Akşener şu an için bana göre sadece e, yüzde bir partiler değil, Meral Akşener de bence C H P'nin için dizayn ediyor bana göre. E, buradaki anket sonuçları da onu söylüyor. Yani İYİ Parti'nin e, seçmenin yüzde seksen ikisinin istifa etmeli demesi e, burada bazı şeyleri de zaten gösteriyor. Sayın Meral Akşener çünkü zaten biliyorsunuz sizlerle yaptığımız programda da söylemiştim. on beş Mayıs sabahı e, konuşacağını söylemişti ama e, yirmi sekiz Mayıs akşamında Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tebrik gerçekten de onurlu bir duruş yaptı bana göre de. E, bu çalınmadı e, gibi söylemlerde e, bir kenara itti ve kurultay e, kararı alması da kendi açısından e, bir ay sonrasında o da önemli bir karardı. Herhangi bir manipülatif söylemleri de kenarda bırakmıştır e, Sayın Meral Akşener.